Oldu Olacak kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yüz on abone, yüz on aboneye özel bir video çekiyorum arkadaşlar. Ee, bir de yarışmamız olacak, onu kaçırmayın diyorum arkadaşlar. yüz aboneye ulaşmışız. Sizden çok ve çok teşekkür ederim arkadaşlar. Abonelerinizi beklerim arkadaşlar. Ve size bir şey hatırlatmak istiyorum. Kolomentos deneyinde arkadaşlar bir hata oluştu. O hatayı düzeltemedik. Ee, bir de silemedik YouTube'dan. Onun için çok ve çok özür diliyorum arkadaşlar. Arkadaşlarım zaten hatırlatmış. Onlar sayesinde öğrenebildim ve teşekkür ediyorum onlar onlara da. Sonra arkadaşlar <clears throat> yüz on, yüz onuncu aboneye ulaştık dediğim gibi. Bir de iki yüzüncü aboneye yaklaşmışız. O görüntüler beni takip ettiğiniz ve izlediğiniz için çok ve çok teşekkür ederim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yarışmaya geçelim. Arkadaşlar yarışmamız ee, ilk önce kurallarını anlatayım. Çektiğim şimdiki videonun altına katıldım diye yazmak, bir de Facebook sayfamızdan Oldu Olacak kanalına yani e, beğenmek ve sizi orada e, takip altına alacağım arkadaşlar. Sonra e, bu video attı, attığımda zaten altta katıldım diye yazacaksınız. Ve ben de buradan e, Google'dan e, şey oluşturacağım arkadaşlar. E, neydi? Hani şey yapıyorlar ya, indirip şey e, yarışma düzenliyorlar. İşte onu indireceğim arkadaşlar. E, sadece yaptığınız e, e, Oldu Olacak sayfamızı beğenmek bir de attığım şu, şu anki videoya katıldım yazmak arkadaşlar. E, şimdi şeye geçelim arkadaşlar. Sadece arkadaşlar kazanan kişi üç tane video söyleyecek ve üç tane o videoyu çekeceğiz arkadaşlar. İster oyun olsun, ister eşek şakası olsun, so, ister e, insanlara bir şaka düzenlemek, onlar filan olsun arkadaşlar. Bunları çekeceğiz. Kesin olarak çekeceğiz. İsteyin, biz de çekeceğiz arkadaşlar. Unutmayın derim. E, yarışmaya katılmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir de abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Hoşçakalın. Oldu Olacak sayfamızı da beğenmeyi unutmayınız. Hoşçakalın.